Merhabalar, ben Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü 3. sınıf öğrencisi Ayşe Nur PİLAK. Grup arkadaşlarım Didem BİNGÖL, Esra AYYILDIZ, Radiye AKYOL ve Fatma Nur BÖYÜK ile Uygulamalı Araştırma Dersi kapsamında Doçent Doktor Aslıhan AYKARA danışmanlığında yürüttüğümüz tezimizi sizlere sunmak ve bu süreci sizlere anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Araştırmamızın başlığı huzur evinde kalan kronik hastalığa sahip yaşlı bireylerin yaşam kalitelerinin değerlendirilmesi. Neden bu konuyu seçtiğimize değineyim. Dünya nüfusunun giderek yaşlanması, sağlık sorunlarının giderek artmasına sebep olmuştur. Bu sağlık sorunlarının başında kronik hastalıklar gelmektedir. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerdeki nüfusun hızla yaşlanması bazı kronik hastalıkların görülme riskini arttırmaktadır. Bunun sonucu olarak da ulusal ve uluslararası halk sağlığı için yeni ve ciddi sorunlar ortaya çıkmaktadır. Kronik hastalığa sahip yaşlı bireylerin bakım, koruma ve rehabilitasyon ihtiyaçları ev ortamında yeterince sağlanamadığında bireyler huzur evlerini tercih etmektedirler. Huzur evleri bakım ve rehabilitasyon hizmetlerini içinde barındırdığı ve yaşlı bireylerin bir arada olduğu bir yaşam alanı sağladığı için araştırmamızın önceliği haline gelmiştir. Bu sebepler bizi bu konuda araştırma yapmaya yönlendirmiştir. Araştırmamızın problemi, huzur evinde kalan kronik hastalığa sahip yaşlı bireylerin yaşam kalitelerinin değerlendirilmelerine ilişkin çalışmaların literatürde yeterince yer almamasıdır. Araştırmamızın genel amacı ise huzur evinde kalan kronik hastalığa sahip yaşlı bireylerin yaşam kalitelerinin değerlendirilmesini ortaya koymak ve bu konuda yaşadıkları sorunlara yönelik sosyal hizmet kapsamında çözüm önerileri geliştirmektir. Bu araştırmanın alt amaçları ise şu sorularla ifade edilmiştir. Birinci sorumuz, huzur evinde kalan yaşlı bireyler kronik hastalığa sahip olmak konusunda ne düşünmektedirler? İkinci sorumuz, huzur evinde kalan yaşlı bireyler kronik hastalığa sahip olmak konusunda ne hissetmektedirler? Üçüncü sorumuz, huzur evinde kalan yaşlı bireyler yaşam kalitesini nasıl tanımlamaktadırlar? Dördüncü ve son sorumuz, huzur evinde kalan kronik hastalığa sahip yaşlı bireyler yaşam kalitelerini nasıl değerlendirmektedirler? Araştırmamızın yöntemi ise şu şekildedir. Araştırmamız nitel bir araştırmadır. Huzur evinde kalan kronik hastalığa sahip yaşlı bireylerin deneyimlerini, davranışlarını, algılarını, düşüncelerini ayrıntılı bir şekilde inceleyip yaşam kalitelerini değerlendirmesini ortaya koymak amacıyla nitel araştırma metodu tercih edilmiştir. Bu sayede algılar ve olaylar doğal ortamda gerçekçi ve bütüncül bir şekilde ortaya konmuştur.
Bu araştırmanın derinlemesine bilgi edinmek adına veri toplama araçlarından yarı yapılandırılmış görüşme tekniği kullanılmıştır. Yarı yapılandırılmış görüşme tekniği sayesinde görüşmenin seyrine göre sorular arasında geçiş yapılabilmiş, katılımcıları sıkmadan sohbet havasında görüşme ilerletilerek veriler toplanmıştır. Araştırmamızın kuramsal temeli şu şekildedir. Yaşlılık ve sosyal hizmet ana başlığı altında yaşlılık ve yaşlanma tanımlarına, yaşlanmanın boyutlarına kuramsal çerçevede değinilmiştir. Kronik hastalık ve sosyal hizmet ana başlığı altında ise kronik hastalıkların sınıflandırılması, kronik hastalıkların yaşlı bireylerde yol açtığı sorunlar ve tıbbi sosyal hizmet konularına yer verilmiştir. Son olarak yaşam kalitesinin değerlendirilmesi ana başlığı altında ise yaşam kalitesinin ekonomik, sağlık ve psikososyal düzeyde değerlendirmelerini, yaşlılık döneminde ve kronik hastalık düzeyinde yaşam kalitesinin değerlendirilmesi konularına kuramsal çerçevede yer verilmiştir. Araştırmamızın özneleri şu şekildedir. Araştırmada amaçlı örneklem yoluyla Ankara'nın çeşitli ilçelerinde bulunan huzur evlerinde kalan ve kronik hastalığa sahip 8'i kadın, 10'u erkek olmak üzere toplam 18 katılımcıyla görüşmeler gerçekleştirilmiştir. Araştırmamızın bulguları şu şekildedir. Yaşlıların huzur evlerine gelme nedenleri sağlık, bakım ihtiyacı, ailevi sorunlar ve yalnızlıktır. Yaşlı bireyler huzur evlerinde tedavi ve bakım hizmetlerini genel itibariyle olumlu değerlendirmişlerdir. Ancak bazı katılımcılar bakım ihtiyaçlarını karşılayamadıkları için huzur evlerini tercih etmek zorunda kaldıklarını ifade etmişlerdir. Aile ilişkilerinde yaşlı bireylerin çocuklarının kendilerine bakma yükümlülükleri olduğu düşüncesi ön plandadır. Bazı katılımcıların aile üyeleri tarafından fiziksel ve ekonomik şiddete maruz kaldıkları görülmüştür. Kronik hastalıklar yaşam kalitesini düşürmektedir. Fiziksel, zihinsel, sosyal aktiviteler huzurevinde yaşlı bireylerin yaşam kalitelerini artırmaktadır. Bununla birlikte huzurevindeki yaşlı bireylerin aktiviteleri sıkıcı ve yetersiz olarak değerlendirdikleri görülmüştür. Beslenme ve temizlik en fazla eleştirilen hizmetlerdendir. Huzur evlerinde verilen hizmetlerin kalitesi yaşlı bireylerin fiziksel, psikolojik ve sağlıklarını önemli düzeyde etkilemektedir. Huzurevi yaşantısında sağlık çalışanlarının ilgisi tedaviye uyum sürecini oldukça kolaylaştırmaktadır. Sonuç ve öneriler kısmına gelecek olursak, Yaşlı bireylerin sağlık, sosyal güvenlik ve bakım hizmetlerine erişimini kolaylaştıracak yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Yaşlı bireylerin aktiviteler hakkında değerlendirmelerini almak ve geri bildirimler baz alınarak programları iyileştirmek gereklidir. Bu süreçte sosyal hizmet uzmanları, psikologlar ve fizyoterapistler ile işbirliği yaparak bireyin istek, ihtiyaç ve olanakları değerlendirilerek bireyselleştirilmiş aktiviteler oluşturulması planlanmalıdır. Bireylerin istek ve ihtiyaçlarının anlaşılabilmesi için değerlendirmelerini almak ve geri bildirimler vermek önemlidir. Yaşlı bireylerin şikayetlerini rahatça ifade edebilecekleri bir şikayet mekanizması oluşturulmalıdır. Huzurevindeki yaşlı bireylerin bakım ihtiyaçları farklılık gösterdiği için her yaşlı bireye özel bakım planı oluşturulmalıdır. Yapılan araştırma doğrultusunda edinilen bilgilerin ve üretilen çözüm önerilerinin kronik hastalığa sahip yaşlı bireyler alanında çalışan araştırmacılara ve huzurevinde çalışan sosyal hizmet uzmanlarına katkıda bulunduğu, ayrıca literatüre katkı sağlaması ve alana ışık tutması açısından önemli olduğu düşünülmektedir. Benim sunumum burada sona ermiştir. Ek olarak bu tez çalışmasında gerçekleştirirken bizi en çok zorlayan huzur evlerine giriş izni alma aşamasıydı. Gerek huzur evleri kuralları, gerekse bulaşıcı hastalıklara karşı tedbir amaçlı olarak birçok huzur evinden defalarca olumsuz geri bildirim aldık. Bunun dışında bu süreçte bize danışmanlık yapan Doçent Doktor Aslıhan Aykara hocamıza hem kendi adıma hem de grup arkadaşlarımın adına teşekkürlerimi sunarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.